Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran Türkiye'mizi karış karış gezmeye devam ediyor. İşte gördüğünüz gibi dağın tepesine bugün de çıktık. Burası neresi? Denizli Pamukkale ilçesine bağlı Haytabey köyüydü. Tüm şehir yasasıyla ne oldu? Mahalle oldu.
Haytabey Mahallesi.
Haytabey Mahallesi oldu. Sağ olsun Haytabey Mahallesi muhtarımız Hüseyin Akdeniz. Süleyman Bey, bizim bir sulama göletine ihtiyacımız var. Bununla ilgili de ben müracaat ettim dedi. Haytabey'in suyu akıyor. Haytabey vatandaşımız ne yapıyor? İşte bakıyoruz sayın izleyiciler.
Bakıyor.
Su akıyor burada.
İşte bakıyor, seyrediyor.
Bayağı debisi de var. Buraya bir gölet yapılmasını ne yapıyoruz?
Buraya 3 tane falan gölet yapılması istiyor.
İstiyoruz.
Evet, bir tanesini bakanımız müjdeledi ama hani bir tane belki şey gelebilir.
Evet.
Yalnız 3 tane yapılsa daha güzel olur.
Evet.
Baraj
Bakanımız nerede müjdeledi efendim?
Pamukkale Üniversitesi'nde konferans salonunda
Pamuk. Konferansta Haytabey Barajı'nı göletini müjdeledi mi?
müjdeledi.
Müjdeledi. Siz 3'e mi çıkarılmasını istiyorsunuz?
Biz de 3'e çıkarılmasını istiyoruz. Ben baraj demiştim bunu.
Baraj.
Barajı gölet olarak söylediler.
Evet.
Eğer gölet olursa hani 3 tane yapılırsa daha güzel olur Evet.
Evet, suyun fazla olması lazım baraj olması için.
Tabii.
Yani buraya göle uygun olur.
Baraj olur.
Yani şimdi evet, doğruya doğru.
Ben baraj diye direkt söyledim bunu.
Doğru mu efendim?
Evet.
Doğru. Yani her şeyde biz doğru olarak aksettirmemiz lazım. Bu akan suyun buraya gölet yapmak da çok zor değil sayın izleyiciler. Zaten iki vadi arasında aşağıya doğru akıyor. Aşağıdan uygun bir yerde mühendis arkadaşlarımız bunu daha iyi bilir. Bunun önünü bağladıklarında buraya bu Haytabey'i kurtaracak suya burada kavuşacakları kanaatindeyim ben.
Evet.
Doğru mu?
Evet, kanaatindeyim.
Kış aylarında daha fazla aktığını belirtiyor. Az önce imam arkadaşımız da buradaydı. Doğru mu efendim?
Doğru. Hı-hı.
Mahallemizin camisinin imamı dedi yağış olmadı dedi bu sene.
Yağış kayboldu bu sene.
Yağış değil mi efendim? Yağmurlar kurak gitti.
Yağış bu sene kurak gitti.
Yağışlar fazla olmadı. Yoksa bu su iki katında akar değil mi efendim?
Evet, iki katında akacağıydı bu sene.
Artık kış boyu bu su ne yapıyor? Boş akıyor.
Boş akıyor.
Boş akıyor.
Kışın boş akıyor.
Sayın Bakanım bunun müjdesini de vermiş Orman Su İşleri Bakanımız Veysel Eroğlu. Çok seviyoruz. Türkiye'de çok güzel işlere imza attı. Bin köye bin gölet projesini gerçekleştirdi. Vatandaşlarımızın ekonomik olarak kalkınması için gecesini gündüzüne katan çalışkan ve özverili bir bakanımız. Bu bakanımın buraya bir mutlaka bu söz vermiş olduğu Haytabey Göleti'nin de yapılmasını istiyoruz. En kısa sürede, doğru mu efendim?
İstiyoruz. Evet, en kısa sürede yapılmasını istiyoruz.
İhalesinin yapılmasını istiyoruz.
Evet, ihalesinin bir an önce yapılmasını istiyoruz.
İhalesinin yapılmasını istiyoruz. İnşallah bize de müjdeyi bakanımız verir diyoruz. Muhtarıma da teşekkür ediyorum. Mahalle sakinlerinin ekonomik olarak kalkınması için ne yapıyor muhtarım da? Mücadelesini devam ettiriyor.
Yapıyor. Evet.
Kendisine teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
İnşallah buraya gölet yapıldığında da çekme sözü ne yapıyoruz? Veriyoruz. Göleti de çekeceğiz.
Veriyoruz. İnşallah, inşallah.
İnşallah.